Ne yapıyorsun sen burada?
Seni bekliyorum. Eylem bir dinle ne olur.
Çekil önümden.
Eylem bir dinle.
Ya dokunma bana, bırak.
Eylem tamam tamam. Tamam ama bir anlatsam ve beni dinlesen.
Sen söyleyeceğini söyledin Mert. Benim dinleyecek bir şeyim yok artık.
Eylem bir dur.
Ya bırak peşimi, git.
Ya hiç hatırım yok. Heh, fazla vaktini almayacağım diyorum.
Ya ben senin söylediğin yalanları duymak istemiyorum artık.
Yapma Eylem, benim sana olan duygularım gerçek. Hiçbiri yalan değil, bunu biliyorsun. Bunu sen de biliyorsun.
Söylediğin tek kelimeye inanmam mümkün değil benim artık Mert. İnanmıyorum sana.
Eylem, seni kaybetmeyi göze alamam.
Beni kaybettin Mert. Artık çok geç. Ya ben senin ne yüzünü görmek istiyorum, ne sesini duymak istiyorum. Ben seni unutmak istiyorum. Keşke hiç tanımasaydım seni. Keşke hiç çıkmasaydın karşıma.
Eylem, Eylem bu laflar çok canımı acıtıyor.
İyi git kebapçıya o zaman, o teselli etsin seni.
Sana hikayemi anlattım. Sokaklarda büyüdüm. Kimsesi olmayan zavallı bir çocuktum.
Ya benim de anlamadığım şey bu zaten. Kendini yetiştirmiş bir adam nasıl olur da üç kuruşa mafyaya çalışır ya?
Eylem, parayla ne alakası var? Öyle değil. Bak, bu adam beni aldı. Kimsesizlikten kurtardı. Sokaklardan aldı. Bana babalık yaptı. Anlıyor musun? Ha? Anlayabiliyor musun beni?
İyi git ona ağla o zaman. Ben senin yüzünü bile görmek istemiyorum çünkü.
Eylem, Sarp'ı kabul ettin, beni niye kabul edemiyorsun?
Sarp senin gibi ikiyüzlülük yapmadı çünkü. O her zaman neyse o oldu.
Eylem bir dur Eylem.
Ya bana ne demiştin hatırlıyorsun değil mi? Hayatıma terk edemeyeceğim hiçbir şeyi sokmam demiştin. Ben zannettim ki kimsesiz bir çocuğun acıları yaraları bunlar. Değilmiş.
Yapma Eylem.
Her zaman kaçmayı planlayan bir ikiyüzlünün yalanlarıymış meğer. Ya ben sana nasıl inandım ya, ben ne kadar aptalmışım. Biliyordun. Bir gün kaçman gerektiğini biliyordun. O yüzden de bütün o sözlerin.
Şimdi git işte.
Eylem.
Her şeyi geride bırakıp git Mert. Ya kaç Mert.
Eylem.
Kaç git. Ben de geride bırakacaklarından biriyim sadece, git. Ya git, bırak. Nefret ediyorum senden. Git ya, git.
Eylem seni seviyorum. Seni çok seviyorum Eylem. Ben bakıyorum anne.
Tamam oğlum.
Eylem ne bu halin? Ne oluyor?
Yok bir şey sor.
Ne oluyor bakayım anlat.
Çok canım yanıyor. Niye böyle oluyor ya?
Tamam. Hadi gel bakayım sen içeri. Geç. Tamam. Ben iki yüzü pisliyim. Sarp'ı da göreceğiz. Onun da gerçek yüzü ortaya çıkacak.
Oğlum Berke.
Buyur abim.
Kudret abimiz bu gece kesin ölüyor. Kaybediyoruz Kudret abimizi. Ama paraları bize kalıyor.
Daha ne olsun abi?
Hadi buyurun. Şimdi polis mi geldi, Celal Baba'nın adamı mı geldi anlayamıyoruz.
Hadi hepiniz çıkın. Yoksa tutuklarım. Ya da sıkarım. Sen niye duruyorsun?
Çık oğlum çık. Hangi karakteriyle geldi bilmiyoruz. Ya tutuklar ya vurur, belli olmaz.
Şimdi konuştuklarımız aramızda kalacak.
Ayıptır. Benden laf çıkmaz.
Ona ne şüphe.
Konu ne?
Sarp.
Sorular zor yerden çıktı. Peki. Yolla gelsin bakalım.
Sen getirmiştin değil mi Sarp'ı Celal Baba'nın yanına?
Evet. Niye, ne oldu ki?
Dur bir dakika, soruları ben soracağım.
Peki. Devam et.
Nasıl oldu o iş? Yani Sarp'ın Celal Baba'nın yanına gelişi.
Şimdi bu müdüre silah çekince içeride bizim koğuşa düştü.
Allah Allah. Demek senin koğuşuna düştü. Sen mi onu buldun, o mu seni buldu?
Yok, ben onu buldum. Metin'in oğlu olduğunu duymuştum. Benim adım Hasan. Alyanak da derler. Birkaç ay daha buralardayım. Dertleşmek istersen bak gel. Çekinme.
Mezuniyetime bir hafta kala. Bu benim dosyamı incelemiş. Kendi adamlarını buna göre seçiyormuş. Benim dosyada babamın Celal Duman'la bağlantılı olduğunu görünce seni polis yaptırmayacağım dedi.
Şerefsiz.
Bizim kovulma işi son haftaya kaldı anlayacağın.
Hı. Devam et.
Şimdi sen niye soruyorsun bunları?
Polis eskisinin eski alışkanlıkları değilim mi Alyanak? Çalışacağım adamı iyi tanımak isterim.
Anladım. İyi numara kardeş.
Hadi söyle. Nasıl dikkatini çekti Sarp senin?
Bir gün koğuştan çıktım. Sakalları düzeltiyorum, tuvaletteyim. Ne oluyor lan?
Hasan abi sen karışma. Seninle bilgisi yok. Biz onun için geldik.
Yusuf müdür birkaç tane gardiyan yollamış buna. Hepsini bir bir pirinç gibi ayıkladı.
Sana Yusuf Müdür'ün selamını getirdik. Aleykümselam.
Vay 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 vay. Sen neymişsin deli oğlan?
Sen de tuttun Celal Baba'ya götürdün tabii. Gözü kara, bileği sağlam bir arkadaş diye.
Referansı da iyi tabii kardeş. Unutmamak lazım.
Neymiş o?
Atlamamak lazım. Bunun babası Celal Baba'nın on numara adamıydı. Tetikçilerin Messi'siydi bunun babası.
Enteresan. E Sarp'ın da ağzının suyu aktı tabii. Atladı hemen.
Yo, tam tersine.
İhtiyacımız olduğunda gelir misin?
Bakarız.
Celal Baba buna gel diyor. Bu ayak sürüyor, ağırdan satıyor. Aklın alıyor mu böyle bir şeyi ya?
Vay çakal.
Yok yok. Çakallık öyle bir şey değil. Çakallığı bana soracaksın. Bu adam, bu Sarp başka. Deli bu. Resmen diklendi ya Celal Baba'ya.
Tabii tabii.
İyi oldu be. Eski günleri iade ettik sayende. Ha. Meleği de kurtarmıştı bu deli oğlan. Ateşin içinden almıştı. O gün rahmetli Meleğin gözlerinde gördüm. Başka bakıyordu Sarp'a. Ağzımı açmadım tabii. Mesele sevdaysa susarız. Bak, ben parayı çok severim. Ama paranın alamayacağı şeyi daha çok severim.
Neymiş o?
Aşk be, aşk.
Bizim de oradan nasibimiz olmadı işte.
Hadi abi görüşürüz, kaçtım ben.
E sen bu kadar şeyi niye sordun şimdi bana? Hiçbir şey anlamadım ben.
Lan bütün bunlar tezgah olabilir mi? Ha?
Yusuf Müdür! Hayır, hayır yapmayın. Hayır.
Deli. Polis misin lan sen hala? Yok ya, herif bir sene hapis yaptı lan.
Bu anneme yapmış olduğun iyilik için.
Sen onu annene yaptığım iyilik için yapmadın. Sen onu bir polisin hayatını kurtarmak için yaptın Sarp. Yoksa polislikten hiç atılmadın mı lan sen? Ah siktir, ah siktir. <laughs> Atla gidiyoruz devrem.
Gidelim birader, gidelim. Ne duruyorsun? Bassana gaza hadi.
Tamam ya, ne kızıyorsun?
Yanlış yoldan gidiyorsun.
Orası kestirme. Sen merak etme, orayı iyi biliyorum.
Öyle mi diyorsun?
Sen rahat ol. Bana bırak kendini.
Hadi bakalım.
Celal Baba hoş geldin.
Ne yaparız şimdi?
Celal Baba biz hazırlıkları tamamladık. Sizi bekliyorduk.
Biz de geldik işte.
Baba, geldik sayılır. Depo hemen şu arka tarafta.
Bekle bizi Celal. Geliyoruz.
İnelim devrem. Depo burası değildi. Ufak değişiklikler oldu planlarımızda. Niyeymiş o? Eski polis alışkanlıkları diyelim.
Çabuk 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 çabuk. Ne oluyor lan?
Kimse yok burada müdürüm.
Hiçbir şey yok burada müdürüm. Depo temiz müdürüm.
Nasıl olur lan bu? Burada olmaları gerekiyordu.
Daha ne bekliyoruz Altan?
İltifatınızı bekliyoruz. Ne bekleyeceğiz? Şevko.
Seninle iyi işler yapacağız Celal Baba.
Sen önce işimi gör. Gerisi kolay.
Alo, Rüstem abi, benim Altan. Biz tamamız abi. Bas düğmeye.
Tamamdır.
Git bakalım Kudret. Ölüme git.
Vay çakallar. Buyurun bakalım.
Alo müdürüm.
Söyle.
Saldırıyı önledik müdürüm.
Güzel. Kudret'in koğuşunu değiştirebilirsiniz. Daha güvenli bir yere koyun.
Anlaşıldı. Gereken yapılacak.
Ah Sarp, Sarp neredesin oğlum? Neredesin ya?
İşlem tamam, ben giderim. Hop dedik. Ne oluyor?
Abini ara bir konuşalım. Bakalım ne yapmış.
Tamam Celal Baba. Alo, Rüstem abi. Celal Baba seninle konuşacak.
Ne yaptın Rüstem? Tamam mı işimiz?
Tamam, o iş bitmek üzere Celal Baba.
Celal! O kadar kolay değil lan! Ölmeyeceğim ulan!
Rüstem! Ne oluyor orada?
Maalesef hoş olmadı baba.
Alın şu çantaları. Bunlar bir işi becerememiş.
Ya durun, şey yapalım.
Gidiyoruz hadi.
Hadi Altan. Hadi.
Yürüyün lan.
Gidiyoruz.
Biz ne yapıyoruz Devran? Bir after party gider bunun üstüne.
Ben tutmayayım seni.
Niye be? Takılırız işte beraber.
Hadi herkes kendi yoluna.
Hay hay. Bırakayım istersen seni.
Yok kardeşim sağ ol.
Melek.
Hadi kalk uykucu. Sabah oldu.
Melek. Bu ne güzel sürpriz.
Beni gördüğüne sevindin mi sen yoksa? Küçük.
Gel bakayım.
Dur, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Uyandım, sevgilimi gördüm. Bunu hep yap olur mu?
Olur. Neden olmasın ki?
Bak söz verirken dikkat et. Çabuk alışırım.
Söz. Ben çayı koyayım o zaman.
Ya dur Neci. Rüyada gibiyim, bozmasana.
E, çayı demleyeyim ben.
Çay. Çay tabii önemli.
Evet. Kahvaltı günün en önemli öğünü.
Yarım kaldı her şey. Gerçekten tanıyamadım bile beni. Her şeyi anlatmak isterdim sana. Bil isterdim. Niye Celal'in yanındayım? Niye nefret ettiğim adama baba diyorum? Müdürüm.
Sen.
Çok zor be müdürüm. Acısını bile yaşayamıyorum. Sevdiğim kızın yasını bile tutamıyorum.
Acım büyük evlat. Ne desem boş. Ateş düştüğü yeri yakar.
Planımız bozuldu bu gece.
Evet. Belli ki işler ters gitti.
Aynen. Anlamadığım bir şekilde Mert deponun yerini değiştirdi. Neden acaba?
Neden acaba?
Neden acaba?